Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pk Xd oyununda normal bir günümü göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, normal bir günümü göstereceğim size bu videoda. Hadi başlayalım. İlk banyo oluyorum ben. Böyle oluyorum işte. Sonra suyu kapatıyorum. Sonra lavabo yapıyorum. Bu arada yeni bir pet çıkardım. Güzel pet. Bu pet yazın yorumlara. Bu arada ilk videoya 7 like gelmiş. Buna çok sevindim arkadaşlar. Teşekkürler. Ellerimizi de yıkayalım. Tamam. Şimdi gidelim bir yemek falan yiyelim. Hemen alalım hamburgerimizi. Oturalım buraya yiyelim. Şuradan alalım pastamızı. Şuradan en sevdiğim diziyi açayım. Ah, bu. İzleyelim bakalım. O pasta da çok güzelmiş. Hadi gidelim çalışalım biraz işte. Bu arada arkadaşlar roleplay falan istiyorsanız yazın yorumlara. Bu video 10 beğeni istiyorum. İnşallah atarsınız. Hadi gidelim. Şuradan ışınlanalım. İlk ne yapalım? Yarış yapalım. Para kazanalım. Hemen nerede? 10 saniye varmış. Tamam. Bu arada oyuna 3-4 gün önce başlamıştım. İki tane petim var. Nasıl arkadaşlar? Bir de common ama nasıl deniliyor onu da bilmiyorum da common da kötü bir pet bu. Kullandığım pet de uncommon. Oha, bug'a girmiş, yandırıyor. Neyse. Niye saniye falan az ya? Benimki bug'a mı girdi ki? Neyse. Hadi bakalım oynayalım.
Ah be, düştük. Birinci olalım ya. Şuradan gidelim hemen. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dünkü videoya 7 like gelmiş. Bir de üstüne 5 abone gelmiş. Vallahi çok şaşırdım. Hadi inşallah 350 verir. Yes. Tamam. Birinci benim değil mi? Aynen, birinci benim. Acaba paramla ne yapsam ki? Kıyafetlerimi değiştiririm diyeceğim. Kıyafetlerim de güzel. Ben beğeniyorum. Neyse, biriktirip yeni ev falan alırım. Hadi başlayalım. Gidelim gidelim. Arkadaşlar konuşmuyorum da yani nasıl da anlatsam, neyse ya, boş. Tamam, bir zıplayalım. Hemen gidelim. Ya ama ya ben de düşüp duruyorum burada. Çok vakit kaybediyoruz burada. 350 lira alamıyoruz. Ya iki tane şey yaptım. İkisi de tutmadı. Üçüncü de tuttu. Kapıları şeyi. Hemen gidelim buradan. Bu arada ilk defa buradan doğru düzgün geçebildim. Normalde hep düşüyorum ben. Aa, 200 lira kazandık. Bu adam birinci değil değil mi? Bu burada beklemiş. Aynen, baksana. Hadi ışınlanalım. Kutuları falan şey kazanınca kutu falan veriyordu. Onu tamamlayalım arkadaşlar.
Bu arada dünkü video gibi videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Ve videoya like atın. Hemen gidelim. Tek ben varım ya zaten. Telaşlanmıyorum. Anam düştü. Ya bak atlayacağım şeyde düşüyor. Hangi kapı? Doğru kapıyı buldum. Ben gidelim şuradan. Kesin burası bak. Nereden bildim? Ben düşeceğim ya. Neyse. Şuradaki kapıya gideceğim. Lan nasıl bir yer? Oha ama bak vakit kaybettim o kadar. Oha! Lan hepsini denedim mi? Ya ayıp ya. Neyse. Anam ne oldu bana? O kutuyu açayım. Bir de pizzacılık falan yapayım da niye burada 100 saniye diyor? Neyse gidelim bari. Şuradan iş alalım. Burası daha fazla para veriyor. Burası daha iyi bence. Siz de böyle pizzacıda çalışın. Çalışmayın yani. Çalışmayın derken yani ilk başta şeyde çalışın. İlk aldığım benim. Ha bak şu gösterdiğim yerde. Gördünüz mü? Oradan, çünkü orası daha fazla para veriyor. Hem orada görev şeyleri var. Biliyorsunuz da büyük ihtimal. Mesela 3 tane veriyor orada. 3'ü bitince dolmasını bekliyorsunuz. O yüzden ilk konu yapın diyor. Diyorum dedim de yapın yani onu yapın. Şu ananasları da topluyorum. Karpuz alalım. Şurada varmış.
Hemen bir tane tamamlayayım. Videoyu da kapatırım arkadaşlar. Karpuzu da tamamladık. Bir tek ananas kaldı. Dur şurada vardı değil mi? Tamam. Benim petim nerede? Heh, geldi. İsmi değilmiş. Hemen gidelim. Hemen verelim. Aa, kutu alıyormuş o. 444 lira çok güzel. Bir tane elmas. Ya ne verdi göremedim ben. Verdiği şeyi. 350 lira da buradan çok güzel. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın.